Evet arkadaşlar, bugün Melodika'da İzmir Marşı ve Squid Game Yeşil Işık Kırmızı Işık şarkısını çalacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve başta İzmir Marşı ile başlayacağım. Ama çaldığım şeyin notalarını zaten burada veriyorum. Görüyorsun şu anda İzmir Marşı'nın notaları var zaten ve çalmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, İzmir Marşı'nı bu şekilde çaldım. Siz de duraklatarak buradaki notalara bakabilirsiniz. Ve sırada Squid Game yeşil ışık kırmızı ışık var. Şöyle K'da yazdım mecbur. Ve başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir müzikti. Yani şarkı mı diyeyim, marş mı diyeyim, müzik mi diyeyim. Nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone olmama lütfen destek verin. 50 abone olduğum zaman bir sürü canlı yayın paylaşıyorum. Minecraft canlı yayını, Brawl Stars canlı yayını, sonrası savaş oyununun canlı yayını falan paylaşacağım. Böyle canlı yayınlar paylaşmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz bana üye olarak bana çok büyük bir destek sağlamış olabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın tabii ki de. Ve sizi çok seviyorum. Buradan size böyle bir kalp yollarım böyle. Kanalıma abone olup like attıysanız teşekkür ederim. Atmadıysanız da canın sağ olsun. Canın sağ olsun yani. Ve bu video burada bitiyor. Ben artık kaçar ama bu videoda size bir tane daha sürprizim vardı.
Evet arkadaşlar, bunu benim kanalımda shortslarda bunu görmüşsünüzdür. Böyle sallıyorum, düşmüyor. Yani ben bunu çok seviyorum. Ve bu videoda burada bitiyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size bu videoları paylaşmak için çok emek veriyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bu da size selam yolluyor. Ve bu video burada bitiyor. Ben de kaçar.